Merhaba arkadaşlar. Temmuz ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Temmuz ayı kariyer açılımınızda hali hazırda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Temmuz ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımızın Temmuz ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Pekala. Destek alalım. Bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımızın Temmuz ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Yeterli o kadar görülebiliyor zaten burada. Ve partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Bir tane daha alacağım. Şimdi canlar burada sevgili Yengeç Burcu ilişkinin içerisinde e, bana öyle geliyor ki dengelemeniz gereken, güçlü dengelemeniz gereken bir şeyler var ve bir şeyler gölge yanda ağır basıyor. Karşınızdaki kişinin hayal kırıklıkları var bu anlamda. Bir şeylerin dengelenmesi gerekecek. Şu aşamadan itibaren bu çift ne yapar, ne eder, ne tür seçimler, kararlarla ilerler ben bilemem. Bireylerin irade alanıdır. Fakat buraya baktığımda temelde sevgili Yengeç Burcu size iş düştüğünü görüyorum. Dürüstçe ifade etmem gerekiyor. Burada depresif duygulara sahipsiniz. Ama o sebepten, ama bu sebepten. Fakat burada şöyle bir durum var. Karşınızdaki bireyden bağımsız depresif duygulara sahip olduğunuzu görebiliyoruz burada. Neden? Çünkü karşınızdaki kişi bu açıdan iç dünyasında bir takım cevaplar bulmaya çalışıyor. İç dünyasında bunun gizemini algılamaya çalışıyor. Neden benim partnerim böyle depresif? Neden umutsuz? Neden bezgin? Neden keyifsiz? Ee, buna sebep olan nedir?
Şimdi işte pesimist tutumlarla açığa çıkıyor olabilirsiniz. Ee, işte düşük bir, e, yani olur ya böyle suratımız asık olur, keyifsiz oluruz, devamlı kaprisli oluruz, huysuz oluruz, dramatik oluruz. Burada böyle bir durum var. Üzgünüm. Neden görüyorum bunu? Değişik açılardan da görebiliyorum. Burada ne var? Aslında bu ilişkide e, aşka, sevgiye, bir aradalığa inanıyorsunuz. Fakat anladığım kadarıyla bu e, alma verme enerji dengesi, e, ilişkilerde e, işte örneğin aşırı beklentili, aşırı dramatik, aşırı huysuz tutumlarla açığa çıkıyor olabilirsiniz. Çünkü burada dengeyi sağlayamadığınızı görüyorum değişik şekillerde. Karşınızdaki birey duygusal anlamda huzur istiyor, canlılık istiyor, güzel bir şeyler yaşamak istiyor duygusal anlamda. E, üç günlük dünyada bir kutlama olsun yaşam, e, güzel şeyler konuşalım, güzel şeyler hissedelim, yiyelim, içelim, gezelim, tozalım. Burası neşe istiyor, huzur istiyor. E, fakat e, bir noktada anladığım kadarıyla burada ilişkilerde sorumluluk yasasıyla çalışması gereken bir yengeç grubu var. Ne çok almak, ne çok vermek, ne çok tutmak, ne çok saçmak, denge gerekir. Şimdi ilişkilerde mütemadiyen beklentili seversek, koşullu seversek, kaprisli olursak, huzursuz, dramatik kap, işte ya anlattım arkadaşlar. Elbette ki denge bozulacaktır. Aslında burada sevilme ihtiyacından kaynaklanan bir yapıyla açığa çıkıyoruzdur. Fakat sağlıksız bir yoldan ilerliyordur. Çok yani o sevilme ihtiyacı sağlıksız bir alandan açığa çıktığı zaman e, aslında sevilme ihtiyacıyla açığa çıkardığımız huysuzluklardır ama karşımızdaki kişiye e, çok yorucu bir şekilde yansıyacaktır, öyle değil mi? Ve burada çare yaratmaya çalışan, e, çözüm yaratmaya çalışan bir partner var ve aynı zamanda sadık ve ilişkide güzellikler isteyen bir partner var. Sadakat çok önemli değil mi? Yani na- nasıldır? İlişkiye inanıyordur. E, her türlü zorluğa rağmen alanı terk etmediğini görüyoruz burada. Ama çıkışta canına okundu partnerin. Onu da görüyoruz. Şimdi burada ne var? Burası çarpışır, güçlü çarpışır. Karşınızdaki birey bir ilişki setinde olabilecek en güçlü kart var burada, aşıklar. Uyum istiyor, ahenk istiyor, denge istiyor, güçlü paylaşım istiyor, sadakat istiyor, güzellikler istiyor, denklik istiyor. Herkes eşit derecede güçlü olsun, eşit derecede paylaşım olsun, dostluk olsun, yani huzur olsun. O kadar güçlü ki burası ve çok sağlıklı.
Fakat siz burada tamamen kendi tek başınalığınızla geri çekilmiş durumdasınız. Burası biz diyor, hem de çok güçlü büyük harflerle biz diyor. Burası ben diyor. Bir saniye. Ben yorgun hissediyorum. Zihinsel olarak yorgun hissediyorum. Benim bir şeyleri değerlendirmem lazım. Bir şeyler canımı sıktı. Bir şeyler beni yordu. E, bir şeyler kalbimi kırdı. E, gene dramatik bir tutum var burada baktığımızda. Buraya oranla. İnanılmaz dramatik bir tutum bu. Nihayetinde çıkışta sizin dengeyi majör bir şekilde denge sağlamanız gereken konular olduğunu ama bunu sağlayamadığınızı görüyoruz. Çünkü karşınızdaki kişi artık ilişkinin içerisinde zafiyet, yenilgi, ihanete uğramış hissediyor kendisini. İhanet dediğimizde illa gidip birileriyle beraber olduğunuz falan değil. İlişkide gerekli birliği, denkliği, dayanışmayı, sadakati açığa çıkaramamış olduğunuz için ama o sebepten ama bu sebepten e, bu tutumlarınızla özellikle şu anda benim görebildiklerim bunlar. E, karşınızdaki kişi yenilmiş hissediyor. Yani artık feci bitap zihinsel anlamda e, dramatik bir yorgunluk var orada. Şimdi burası, burası e, melek enerji. Burası şeytan kartının zıttı. Demek ki şeytan kartı nedir? E, gücümüzü teslim ettiğimiz gölge alanlardır. Neler var? Gücünüzü teslim ettiğiniz gölge alanlar nedir? Bakın burada da orak kartını görüyoruz. Neyi kesip atmanız gerekiyor ilişkide bolluk bereket tesis edebilmeniz için? Güneş kartı var burada. E, mutluluk, her şeyin belirgin olduğu, sıcacık olduğu, e, başarılı bir ilişkiyi tesis etme aşamasında neleri kesip atmanız gerekiyor? Ayrıca burada güneş kartını gördüğümüz zaman sağlıklı bir benlikle çalışmanız gerekiyor olabilir. Özgüven, özdeğer, öz sevgi. Ee, yani e, çünkü aslında bu, bu dengesizlikler özgüven, öz sevgi, özdeğer eksikliğinden çıkıyordur büyük ölçüde açığa. Yani burada canlar, tabii dediğim gibi şu andan itibaren bu çift ne yapar ne eder ben bilemem ama Yengeç Burcu, eğer bu ilişkiye değer veriyorsanız, karşınızdaki kişiye değer veriyorsanız e, buradan ayağa kalkmasını sağlayabilirsiniz diye umuyorum. Ben bilemem. Çünkü belki burada diyecek ki benim için artık zafiyeti güce, acıyı sevince, yenilgiyi yengiye dönüştürme zamanı. Benim için bu döngü tamamlandı. Ben bambaşka taptaze bir başlangıç yapmaya doğru ilerlemeye hazırım zihinsel olarak diyecek ve ayağa kalkacaktır. Ben bilemem. Bireysel bir ilerleyişi e, seçecektir. Ya da belki e, sizin güçlü denge enerjinizle e, partner sizinle birlikte de hareket etmek isteyebilir mi? Belki. Belki. Ben bilemem. Ee, şuraya bir doğrulama istiyorum. Merak ettim. Orada nedir dengelemeniz gereken konular nelerdir sevgili Yengeç Burcu? Denge kartına spesifik bir yanıt istiyorum.
Şimdi canlar, burada kesinlikle bireysel varoluşunuzla ilgili bir durum var. Yani sağlıklı bir, bir bireysel varoluş. Ee, kendinizi özgüven, özdeğer, öz sevgi duygusuyla geliştirdiğiniz bir varoluş. Kaliteli bir, e, kaliteli demişim, affedin beni ne olur. E, kaya gibi sağlam bir bireysel varoluş var burada ama sağlıklı olan budur. Çünkü burası kendini yarım hissetmez, eksik hissetmez. Dolayısıyla çok kocaman sevgi dolu, cömert bir yüreğe sahipsiniz burada. Ee, ve aynı zamanda yani yüksek bilinç frekansında olduğunuz için işte alanınızda ehlileştirmeniz gereken asi tarafları ehlileştirdiniz burada. Bu vahşi kuş bunu temsil ediyor. Nedir o va- e, alanınızda bulunan asilikler? Limitli düşünce biçimi. E, kaygılı bağlanma olabilir, kaçıngan bağlanma olabilir, efendim işte ilişkiler, ilişkileri kıskançlık olabilir, kibir olabilir, ben bilemem. İlişkinizi sabote eden nedir, nelerdir, hangi inanç sistemleridir, hangi davranış kalıplarıdır, kalıplarıdır? <clears throat> Ve burada tekrar zihinsel berraklıkla özgürleşmiş bir varoluşla bu ilişkide özgür bir zihinle ve iletişimci bir şekilde ileriye gitmek açısından neleri kesip atmanız gerekiyor? Bir şeylerin kesip atılması gerekiyor, bir şeylerin ehlileştirilmesi gerekiyor. Size yapılan rehberlik bu. Basiretli bir varoluşu açığa çıkarmanız gerekiyor. Buradaki denge bunlarla ilgili. Çünkü anlattım zaten. Anlattım. Ee, burada ben alanınızda düşük frekansla çalışıyorsunuz şu anda. Ve ne size, ne partnerinize, ne ilişkiye hizmet etmiyor. Bu aşamadan itibaren irade sizindir. Karşınızdaki kişi de ne yapacak? Onun iradesidir. Ben bilemem. Ee, iyilikler diliyorum her iki kişiye de. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızda buluşmak üzere.